Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz, vloguma hoş geldiniz. Bugün günlerden, bugün günlerden ne? Çocuklara şimdi süt ısıtıp vereceğim. Sabah burada poğaça yapmıştım. Şöyle bir tepsilik çıktı. Poğaça yapmıştım. Yemişler. İki tanesini muhakkak Şafak yemiş. Bir tanesi de şimdi Tanay'ın elindeydi, yiyordu zaten. Şimdi biraz da süt ısıtayım onlara. Bugün arkadaşa kahvaltıya gideceğiz. Poğaça da yapmıştım. Poğaça da götürürüm biraz. Zaten biraz kaldı gerçi.
Üç, dört, beş, altı, yedi, dört, on.
Oo, bir sürü yemiş.
Evet, bir sürü yemiş.
Ben sana banana milk yapayım mı Tanay?
Evet, yap.
Tamam. Saat şu anda dokuz buçuk. Arkadaş da on bire doğru gideriz diye konuştuk. Çünkü işte geç yatıyoruz, geç kalkıyoruz diye ki öyle oldu gerçekten. Ben normalde bugün daha da yatardım ama işte kalktım. Poğaça hamuru akşamdan hazırlamıştım. Sabah onları onu yaptım, bir duşa girdim falan. Tanay yeni kalktı. Ben kalktığımda saat sekiz buçuktu galiba. Şafak kalkmıştı. Şu okulun verdiği cornflakes'lerden kullanıyorum. Yiyor bunlardan. Bunu yiyor. Weetabix almadım bu aralar. Bunu yiyor diye. Bilmiyorum, yeni e, okul yılında tekrar verecekler mi böyle kahvaltılıklar okuldan. Şimdilik bunu yiyor. Bakalım tarihi de. Tarihi de, aa, tarihi onuncu aymış. Tarihi de bitiyor. Bunun da, bunun da kartonu yok. Büyük bir ihtimal aynı tarihtir herhalde. Kartonunu çıkarmıştım. Tanay'a oyuncak yapmıştım. Böyle mutfak gibi yapmıştım üstüne. Ocak gibi yapmıştım. Çünkü oynamak istiyor öyle şeylerle, mutfak gibi şeylerle. Mutfağa geliyor zaten. Ben burada bir şeylerle uğraşırken diyor ben yemek yapacağım. Anne yemek yapacağım diyor. Ben niye iki tane çıkarmışım acaba? Temiz mi? Ben iki tane mi çıkarmışım? Biraz da şöyle chia tohumu koyayım şeye, e, Tanay'ın tabağına. Evet, biz hazırlandık. Şimdi yavaş yavaş çıkacağız artık. Ee, şu poğaçalardan şöyle bir poşete koyacağım artık. Bilemedim nereye koyayım. Şu şekilde oldu. Yumuşacık oldu gene poğaçaları. Biraz da şimdi arkadaşa da götüreceğim. Şöyle şu kadar da arkadaşa götüreyim.
Hadi çocuklar.
Okey, hadi tamam. Okey. Baba sen burada kal.
Geç annem, ayakkabını giy.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Hadi öpüyorum sizi. İyi eğlenceler.
Kendinize iyi bakın.
Sen de kendine iyi bak babam.
Al bakayım anneciğim şu serin. Bir güneş açıyor, bir kapanıyor, serin oluyor. Hava belli değil yani. Giy bakayım annem sen şunu. Ben sana giydireceğim şimdi ayakkabını Tanay.
Hayır.
Aferin sen giymişsin. Giy şunu.
E hayır, ben giyeceğim.
Aferin sana. Hadi giy. Ben de bir tane hırka alayım. Hava serin. Değil mi? Bravo.
Bak ben giydim.
Tamam. Çıkın dışarı şimdi. Ben de geleyim.
Sen de ayakkabını giy.
Evet, ben de ayakkabılarımı giyiyorum. Kremlerim de burada kaldı.
Şah,
Üşüdün mü?
Evet.
Ay benim aşkım. Şapka mı?
Evet.
Al bu senin. Şapan, şapan sen istiyor musun şapkanı? Rica ederim canım. Telefonumuzu da alalım. Teşekkürler abisi. Tanay'a kapıyı açtı.
Ben biraz üşüdüm.
Evet, esiyor değil mi anneciğim?
Evet, esiyor.
İyi ki hırkamızı almışız.
Kokumuz mu?
Bak ben seni korkut.
Ha, iki dakika rüzgarda dağıldı hemen saçlar.
Bak ben seni korkutmadım.
Beni korkutmadın mı?
Hayır, ben seni korkutmadım dedim.
Canım.
Ve en hazırladım.
Ne unuttuk? Bence bir şey yok.
Elif bir şey
Ee, çatal mı acaba?
Alayım mı? Poğaçaları da koyalım. Dur bir tabak getireyim, onlar daha güzel görünsün.
Poğaça da getirdim.
Dur çekme.
<laughs> Sofrayı tamamlayayım böyle çek diyor arkadaşım ama güzel sofra olmuş. Çok güzel sofra hazırlamış.
Em bir şey diyeceğim.
Teşekkür ederim. Evet, sofra harika gözüküyor. Eline sağlık. <laughs> Eline sağlık Florina'cığım. Florina e, aslında Arnavut değil mi? Ama eşi Türk, Antepli. Tanay burada sallanıyor bahçede. Arkadaş bebeğini yatırmaya gitti. Şimdi ben onu bekliyorum. Şurada küçük bir oyun evleri var. Çok güzel ama bahçe. Güzel bir bahçe. Bakımlı yani. Şafak da burada gölgede oturuyor. Güneş var çünkü. Şu sofrayı toplayayım dedim ama arkadaş dedi kalsın.
Baba bence işe gitti mi?
Baba evet işe gitti şimdi. Saat kaç? Evet, Tanay Bey şapkasını getirdi bana verdi. Şöyle güneş bir açıyor bir kapanıyor. Güneş açınca acayip yakıyor yalnız. Şimdi arkadaşımın eline sağlık, kahvaltımızı yaptık. Şimdi oğlunu uyutup gelecek, onu bekliyorum. Elif geldi. Elif. Elif gel bakayım. Sen üzerini mi değiştirdin? Üzerini mi değiştirdin sen?
Evet.
Çok güzel olmuş. Neden değiştirdin?
Çünkü çok sıcaktı ve yanıyordum.
<laughs> Değil mi? İyi yapmışsın. İyi olmuş böyle. Rahat olmuş. Şafak'a tişört giydirim diyorum ama istemiyor. Şafak tişört giydireyim mi sana? Tişört getirdim annem. Sabah esiyor diye serin olur diye ben e, uzun kollu giydirdim çocuklara. İnce ama uzun kollu.
Araba.
Merhaba. Aa Tanay, senin pantolonun çamur olmuş annem. Gel bakayım şöyle. Çamur olmuş.
Merhaba, bakın burada benim aslanım var. Yok.
Wow, ses de yapıyormuş. Aa, yürüyor bir de. Çok sevimli.
Evet, yiyor. Bu düğmeye basınca yiyor.
Adı var mı onun? Adı var mı?
Em, adı Asyan.
Sadece Aslan, başka isim koy koymadın mı Aslan'a?
Em, yok koydum bir de E F G.
Aslan Kral olsun. Aslan Kral.
Oyor. Böyle de yapabiliyorum.
Bak şuradaki düğmeye bas.
Nasıl? Şimdi çocuklara tişört giydireceğim. Şafak istemiyor inatla giymek ama bakalım deneyeceğim. Tanay'a giydireceğim ama tişörtün tişört getirmiştim. Tanay gel anneciğim şunu giydireyim sana.
İstiyorsanız diyorum.
Tamam, teşekkür ederiz, isteriz. Burası değil mi senin bahçen?
Evet. Bak ben çünkü ben görebilirim, benim bahçemde yap, bir yerde sakla ve yap. Çünkü ben buradan ya görebileyim sizi.
Evet haklısın ama ben pantolonu değiştirmedim. Sadece tişörtünü değiştirdim. Aferin, çok düşüncelisin. Teşekkür ederiz. Şöyle çocuklara sıcak çikolata yaptık. Fazla da ısıtmadık. Yani çok da sıcak yapmadık değil mi? İçebilsinler diye. Ama ben şimdi indirirken döküldü biraz.
Aynen.
Ben döktüm. Şöyle altına mı koyayım? Şöyle şu şekil mi yapayım?
Evet, aynen.
Güzel.
Bu benim.
Al senin.
Şöyle bir de Türk kahvesi yaptı arkadaşım. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Şunu da altını sileyim şöyle. Hayır anneciğim, git ellerini yıka. Hadi aşkım. Aferin sana. Ellerini yıkamalısın. Ellerini yıkamak istemiyor. Ellerim temiz diyor. Yıka gel, tamam mı? Hadi bakalım. Ee, eyvah. Hadi Tanay. Şöyle arkadaştan çıktıktan sonra Türk marketine uğradım. Şöyle taze fasulye aldım. Bunu yarın pişiririm. Saat şu anda e, altıya geliyor galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle taze fasulye aldım yarın pişirmek için. Şimdi bu akşam için tavuk aldım. Tavuk but aldım. altı otuz yedi tutmuş. E, iki kilo yüz otuz gram toplamda. Yani işte iki kilo altı otuz yedi. Bir de karpuz aldım. Bunu da keserip dolaba atarım şimdi. Önce tavukları fırına atacağım. Tavuklar fırında pişerken çocukları bir duş aldıracağım. Onları yıkayacağım. O şekilde. Evet. Şimdi karpuzu kesip dolaba kaldıracağım. Karpuzu kesip dolaba kaldıracağım. Daha e, yemek yenecek çünkü. Tavuk pişiyor fırında. Tavuk pişerken hemen bunu doğrayıp dolaba kaldırayım. Ondan sonra çocukları banyo yaptıracağım. Ondan sonra da bir kahve içerim herhalde. <laughs> Bilmiyorum, yemeğin durumuna bağlı. Ee, zaman kalır bence, bir kahvemi içerim. Çünkü bugün makine kahvesi içmedim. Sağ olsun arkadaş bir Türk kahvesi yaptı, içtik kahvaltıdan sonra. Perşembe günü de çocukları e, sinemaya götürme kararı aldık. Sinemaya götüreceğiz bir aksilik olmazsa. Biletimizi aya- ayarladık bile. Biletimizi ayırttık. Perşembe günü sinemaya götürelim diye çocukları. Öyle yapacağız bakalım.
Küçülteyim ki çöpe sığsın. Böyle büyük büyük çöpe sığmıyor çünkü. Sana Şafak. Anneciğim sıcak su açık mı? Bir bakar mısın? Sıcak su da var mı hiç bilmiyorum. Gerçi çocukları yıkayacağım ama sıcak su yoksa beklemem lazım. Açık mı? İyi hadi e, çamaşırını ayarla, banyo yapacaksınız. Evet, tavuk pişiyor bakalım ama tavuğun yanına ne yapacağım bilmiyorum. Bulgur pilavı daha çabuk olur. Herhalde bulgur pilavı yaparım ya da makarna yaparım, bilmiyorum. Evet, çocukları banyo yaptırdım. Daha yemek pişiyor hala. Ee, daha pişmesine var yani. Bir kahvemi içebilirim. Şöyle çocukların saçını kurulayacağım. Şunu kullanacağım. Şu bayağı ben buraya ilk geldiğim sene, yani on iki on üç senelik bir kurutma makinesi. Çok sıcak yapmıyor. Ilık da yapıyor. Şuradaki düğmesine basınca ılık geliyor hava. Ee, çok sıcak oluyor ve ama şuradaki düğmeye basarsam ılık geliyor. O yüzden bu ılığı e, hatta e, biraz ılıktan biraz daha soğuk oluyor yani. Bunu çocuklara kullanıyorum. Çok e, yakmamak için saçlarını.
Ne oldu süslü aşkım? Gel. Saçlarını sileyim. Evet, çocukları da yıkadım. Yemek daha pişiyor. Zaten uzunca pişsin de daha güzel olur tavuk uzunca pişerse. Burada da böyle bol, balonlar hala bekliyor. Tanay'ın doğum günü balonları. Hala burada duruyor. Şu kenardakileri indirdim de yukarıya çıkmaya üşendim maalesef.